Two B heaven. And I died. Mid, shit. He took my ghost.
Enough.
Nice Reyna.
Seat one under even. ten H P, J, ten H P.
O- Omen low H P.
One enemy remaining.
Omen one H P.
Minus hundred, minus hundred.
B.
Where is Omen man?
Side,
Side, side, B side.
Sorry.
One H P.
Wait, I have one smoke.
Your life won't go to waste.
Remember to talk to each other out there. If we communicate, win.
La vete vete. Ándale.
Çocuk beni boostladı kanka, vallahi hiçbir şey konuşmadı.
Are we going A? Herkes Türk mü ya? Brim, where are you from? O zaman niye İngilizce konuşuyoruz zaman?
Side smoke. Heal var mı? Elbow'da flash atacak, dikkat et.
Bro, heaven, heaven, heaven. One, two heaven. One ramp. Low H P ramp.
Heaven'da, Raze Heaven'da.
Vuracağım.
One ramp. İki rampa, iki.
One enemy remaining.
Bir canlı.
Ramp last.
Beklesi var. Nice.
Nice.
Their jet has nothing on me.
Elo niye kötü geliyor ya?
Ne?
Immortallar geliyor çok fazla, neden?
Gelsin oğlum, ne yapak?
Soruyorum lan.
Ne bileyim kanka.
Ne var var lan? Alo.
Şşş, hayırdır oğlum?
Hayırdır oğlum? Hayırdır amına koyayım.
Gerginim be Fred'im.
Efendim? Gel atayım.
Sana değil be kardeşimsin.
Kanka sıkıntı yok. Canın sağ olsun.
Hayat geliyor bize.
Do you have flash? Destroy lan lan oğlum.
Placing alarm bot. Reloading.
Reloading.
Can var mı?
Gel.
Enemy spotted me.
Linkledim.
Launching smoke.
Guys guys wait wait. Freeze freeze.
Beacon down.
I'm blind.
Vent vent birinci Omen. Vent'te.
Wall raised.
Stairs'e atıyorum bir tane.
Smoke's down.
Nice oğlum.
Körüm.
Körüm.
Değil, korkma. Bence under
One enemy remaining.
Tam s- site'de bir yerde flash attı aynen.
B'de
B'de mi?
A gidiyor.
B'de.
City tarafından attı ama ya. Kanks.
Ben
A döndü. Helal.
Bu Phantom ne so.
Phantom so fucking bad mi peki?
They're starting to panic. I can feel
Phantom so fucking bad mi, so fucking good mu?
From here.
So fucking bad kanka.
Tamam kankacım, şimdi izle so fucking bad mi good mu?
Küçükken asker olmak mı istiyordun oğlum? O ne kanka?
Kanka, Call of Duty oynayarak büyüdük.
<laughs> Git C O D dört oyna onu kullanacağına. Bakayım uzaktan. Dur bakayım. <laughs> Bak delikanlı banladı.
You can't catch us.
Delikanlı mı peki? Delikanlı.
Ha, onu ben bilemem.
Get out of my way.
Smoke's down. Stim beacon here.
Mid push
Ya Heaven'dan.
Cutting their vision.
Launching smoke.
Vent var. Vent vent. Kim mid?
Guys, we are on A. Ama A girdik biz.
Spike down mid.
Kanka demediniz ki round başı. Neyse, sıkıntı yok.
China'da birisi galiba.
Fred önüne bak, önüne, arkana bakıyorum ben.
Enemy spotted mid.
China.
Molin var.
Fred sağıma al, sola peek yapacağım. Tam dedik.
Ben
One enemy remaining.
Could never hope to match up Radiante.
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
Killjoy ult, Gobi.
Okay. They don't have Sage.
Ya Türkçe konuşsanıza kanka.
Çok haklı bir isyan.
Pardon. Yükseldim.
Bence haklı bir isyan falan değil abi.
Özür dilerim.
Hayırdır?
Ya shut the fuck up Reyna.
Hayırdır amına.
Keep up.
La vida vete, andale.
Initiated.
Stim beacon down. Molly.
Blocking sight.
Reloading.
Still in sight.
Stim beacon down.
Heaven. Arkalıyorum yavaş.
Enemy spotted.
Reyna low H P.
Reloading.
Heaven'ı tazeledim.
Still in sight.
One
Enemy spotted B.
One more side.
enemy remaining.
Ey kırk vurdum.
Oğlum ben ne yaptım kanka?
Elimi
Sadece sol tıka bastım ha. Flash falan attım.
Don't stress if I die.
Asist aldık mı?
It was great knowing you all.
Almışız gibi, almışız.
Kanka. Bebe yirmi ping oynuyor, ağlıyor kanka.
Mid'den geleceğim yine.
Operatör var jette kanka, ölmesenize.
Insta, Insta smoke atacağım. Ee, slow atacağım smoke. Ha.
No prisoners.
Here.
Cutting their vision.
Helal kanka, bir hit attım bana.
Launching smoke.
In sight.
Watch this.
Stim beacon here.
Enemy spotted A.
O da iyiymiş.
Nice nice.
Heaven'a kuruyorum.
Geldim Heaven'a.
Kur kur.
One enemy remaining.
Beş kez
Au. Arkaya aldım T B'si.
Helal.
Helal lan takım. Takım oynuyor be kardeşim.
Commendable. Again.
Benim son izlemiyordum ki. Seni iz- seni izlemiyordum ki be yavrum. Keşke baksaydım. <laughs> Çocuk üzüldü amına koyayım.
Allah oğlum, keşke izledim deseydim ben.
A P'si var.
Benim de var.
Launching smoke.
Two two close.
Don't resist. They will cower. Blind.
Reyna bitti.
Bekle bekle pikleyelim bekle.
Wall attım ha.
Enemies.
Kuracağım.
Kur kur bakıyorum.
One enemy remaining.
Bozdu.
Bozdu.
Last player standing.
Arkada arkada kırk vurdum. Lan haritaya bakıyordum ya tam.
Smoke'a girecek. Nice kanka.
Nasıl bir aim oğlum?
Helal.
Oğlum zınk diye çeviriyor.
You can trust my bots. They only malfunctioned that one time, and honestly, she
Ekolar ya.
Guys take spike.
O Sage'in işi, ben almam.
Kanka ya.
Oh, bro, can you talk Turkish? I, I didn't understand English.
Kameramızı açalım ya bir saniye.
Ben pussy gibi oynamaya devam ediyorum. Siz takılın.
Let's fly.
Heaven'a slow atacağım.
Kim la bu, ben bunu tanıyorum.
Insta ulti yemeyin ha.
Their vision.
Ama yeter ananın ama orospu çocuğu reis.
Spike down A.
Bridge.
Geldim Heaven'a.
İşte burada.
Geldim geldim.
Stealing sight.
Durun.
Vuracağım.
Oğlum Omun ikidir vuramıyorum ha.
Last player standing.
Biri suda kanka.
Tamam.
Thrifty.
Ya.
Harbiden kafamıza yemediğimiz bir şey kaldı. Göktaşı kaldı amına.
I got your backs.
Bekleseniz alırdım.
Just, you know, from the front.
Sage senin nick ne kanka?
Bel kanka.
Bel mi?
Hı hı.
Bu ne oğlum? V P N C P karışımı gibi bir şey kanka sesi.
Anti iste ulti değil mi abi? Ne dedim?
Niye ultiliyorsun oğlum, bak dinle.
Kanka sen bilirsin.
Adam, adamı ventte
Ben hiç çok oynamıyorlar ya.
Kanka seni duymuyorlar buradan.
görürsek ultile.
Alo.
Adamı ventte görürsen ultile.
Kafana göre.
Birim stone.
Var A P.
At.
Enemy spotted mid.
Ama ben tek bekliyorum oraya değil mi?
Ben çıkamıyorum abi.
Beyzaş.
Spike down mid.
Ya düştü.
Dur ya şunu bir. Arkada uçtu lan. A-Link pushladı. A-Link A-Link arkanızda B.
Last player standing.
Raze uçtu.
İyice elli vurdum.
Aldın round'u kanks.
Bakalım.
Orb duruyorsa aldım. Oo, round'u aldım kanks şu an şakasız.
Gelme lan.
Turret out.
Bir için C'si yok.
Spikes down.
İstediğin yere at kanka.
Flash'ı da yok galiba. İki flash'ı da yok galiba.
Initiated.
Ey.
Found them.
elli iki, elli sekiz vurmuşum. iki headshot, iki body. Gerçi taret vurdu lan adama, ben vurmadım ki.
Anti.
Yok ya, kötü oynadım. Başım ağrıyor biraz.
Kanka iyi oynadın demiyorum ki. Kötü işte enti diyor.
Eyvallah eyvallah.
Stay alive. I want their life, not yours.
Need a drop.
Bana silah atar mısınız bir tane?
Yaşa sabahtan beri pinge alıyor ya. <laughs> Yazdığıma bak sadece.
He.
<laughs> Okey diyor ya bir de amına koyayım.
Bir baygın gelecek.
<laughs> Kaparıyor beni.
Operator. Heal versene kanka, var mı heal?
Raze B mi? Var. Raze B'de.
Bitirirse bir tane saldım. B main olabilir ona göre.
Stim beacon here.
Bir tane de size saldım.
Raze B'de.
Smoke biraz kötü. Ben yavaş çıkacağım. Ölmeyin. Arkaladım Raze'i.
One enemy remaining.
Aldım.
City'den çıkmasın ha.
Aldım aldım C T. C T sol değil.
City boş ya. Main gelecek bu. A'dan açılmıştır.
Robsta Robsta kanka.
Adama bakıp ben boşuna mı shit basıyorum diyecektim kanka. Adam altında çıktı.
Çözdü kanks.
Harbi alt
Çözemez, açıkta açıkta. Açıkta bomba çözemez.
Harbi alt F dört atarım.
Last player standing.
Ana ne avradını.
Oğlum çocuk var ya aklımızla oynadı.
Prepare yourselves.
Allah.
We fight once again.
Killjoy skill'lerin tam mı?
Tamam. Alarm botum yok da çok gerek de yok.
Yok, değil.
Boş.
Bana atar mısın? Teşekkür ederim.
Ne demek canım?
Yeni ajan geldi mi lan?
Rica ederim. Rica ederim.
on altısında, on yedisinde.
Ah be Gelsin be artık.
on altı. Kanka o ajan çok perfect.
We survive.
Aşırı güzel. Instalok atar.
Get out of my way.
Ya smoke'tan ölmeyeyim ama kanka. Revival var mı?
B açılır.
Smoke'tan sonra.
You disappoint me.
Placing sentry.
Ananı.
Hani kardeşlik Killjoy?
Vallahi bu piyasa böyle abi.
Hayatımda ilk defa jet bıçağıyla smoke'tan öldüm.
Satacağım buldum.
Eris'e bir tane sallıyor.
Launching smoke. Stim beacon here.
Vent vent vent.
Spike down mid.
Omen da orada. İki vent.
Yürü kırın la.
Bir tane, bir tane daha var orada.
Solda ben sol solda duydum, emin değilim.
Raze B.
Placing swarm grenade.
Stim beacon down.
Swarm grenade out. Reloading.
Raze B'de, Omen Robs'ta kanks.
Backside.
One enemy remaining. Last player standing.
Heaven.
Heaven.
Aldın ya böyle basit.
Spike planted.
İki attı, duydun.
Çocuk bu roundu alamaz.
Heaven'da operatör var, Heaven'da operatör var. Kanka.
Ters psikoloji kanks.
Aynen aynen ayıktım onu.
Last round before the switch.
We lose everything after this. Can I get
Kanka ben sabahtan beri var ya Fox oyun oynuyordum.
Çıkar mı?
Bak şimdi böyle yatarak oyun oynayacağım, izle. Ne kadar rahat ve chill.
Fred'den çıkar.
Versene bana kanka.
Ultim var. Atayım mı B'ye Orbital?
Sen biliyorsun kanka.
Atayım o zaman, hadi gel.
aimdll abi bize sormamız lazım ama önce. Yapacaklarım.
Sula açacağım main'e.
Launching smoke.
Celal abi seni
Stim beacon here.
Kanka bir tane sallıyorum. Ulti sallıyorum. Ha atladı sen yap.
Ya şu. Ee, ben China.
Bana el lazım. El lazım, hiç seç.
Birim önüne geçti kanka.
Eyvallah eyvallah.
Kıramadı lan ultimi.
Kıramadı.
Heaven'a bir tane sallıyorum.
Bizi kahretsin.
Smoke's down.
Heaven biri.
Still in sight.
on canım var abi beyler.
Vereceğim yirmi dört saniye bekle.
Ben beklemem kanka bu arada.
Gel o zaman City gel.
Adam arkada oğlum.
One enemy remaining.
Bu da arka olabilir. Ananı avradı.
Last player standing.
City kırk. Helal.
Switching sides.
Let's ruin their day.
A'yı kapacağım ilk el.
O zaman ben B tutuyorum.
Hiso.
Efendim?
Hiso. Yok bir şey.
Ya bir seni, seni var ya. Şimdi seni sikeceğim ha. Bunlar A oynamaz bence bu kompla ya. A oynayacaklar ha, izle. Ne desin?
Oynarlarsa kestim kestim oynarlarsa sıkıntı yok.
B sesi yok.
One mid, three mid, two mid.
Reloading.
Three mid, three mid.
Öyle seç, ölmesene. Fred kal lan öyle.
Ayna vardı.
Allah seni.
Kanka düştüm ki.
B boş.
Dur bekle.
Reloading.
One.
Enemy spotted mid.
Kaç. Flash geldi.
Oynuyorlar.
Rob. Omen Rob.
H F'li.
Ya doksan vurdum Omen'a. Omen doksan Rob.
Solda.
Helal.
Kardeşim kill de çalar.
German efficiency.
Reis headshot attım lan.
Daha ben yürü lan hadi, seksen yedi vurmuşum.
Ben de yüz kırk beş vurmuşum moruk. Hadi bakalım.
Aynen kanka, yüz kırk beş.
Şerif'le yüz kırk beş kanka. Somero'ya benziyorsun la. Doğrudur kanka. Beni herkese benzettiniz amına koyayım.
Hey Killjoy.
Bir orospulara benzetemediniz. O da bir zahmet benzemeyelim moruk.
Heh.
Ne diyeceğim unuttum kanka, boşver.
Evet. Siktir et, boşver, çok önemli değil. B'de ses yok.
One mid.
See ya.
Eyvallah.
One mid, two mid. Oo.
Yattım ben. Allah'a emanet.
Su hep senin de.
Kolunu aldım.
Dur lan dur, benim son. Allah seni.
One enemy remaining.
Yusuf China'da.
China, China, China.
Bir mermi at. Bir mermi at. Atamadım. Aga vandalımı alsanız da China'da.
Benimkini de alsanıza vent'te.
Kanka seninkini adamlar aldı galiba.
Match point.
Atsana birim.
Bonus oynayalım bonus. Şerif atın kanka şunlara.
Birim atsana kanka.
Al.
Eyvallah kanka.
Şu şeyi versene bana, o şeriften versene Yusuf.
Kanka Sage'in
sana
at,
vandalı kendi vandalıymış
attım,
iki tane vuracağım.
gibi.
Ya sen Spectre'yi al, bana ondan at kanka ya.
Kandırdım.
Yok yok, ben
Tamam iste iste iste. Tamam iste iste at iste, ben vereceğim parasını bak.
Thank you.
<laughs> Parası neyse vereceğim.
Parası.
Aynen öyle amına koyayım, vereceğiz parasını al ya.
Kanka do-
İlla bunu mu yapayım yani, bunu mu istiyorsun? Bir şey yok ya. Ha varmış.
One enemy remaining.
Buraya müzik koy kanka.
Evet, elinize sağlık.
Tam mid.
G G.
Defenders
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Sizin de.
Nice.